Herkese selamlar arkadaşlar. Lillia'yı aldık. Bu gameplay'in diğer gameplay'lerden bir ayrıcalığı var. O da ne? Her şey seri şekilde olacak ve bu gibi gameplaylerde karakterin sınırlarını zorlayacağız. Asıl öğrenmeniz gereken noktalar, ayrıntılar burada olacak. Şimdi öncelikle bir ormanın ne kadar hızlı dönüyor bunu da bir inceleyelim süresi olarak. Şu an otuzuncu saniyelerdeyiz. Gayet Q'suyla iyi hasar çıkartabildik. Bence gayet iyi. Hızlı dönüyor diyorlar ormanı ama bakalım o kadar da hızlı dönüyor mu? Ortalama döndüğü kanısındayım. Evet, ortalama bir hızda dönüyor. Yavaş değil ama seri dönebiliyor. İlk etapta benim size tavsiyem, şu anda gördüğünüz gibi gank attım aşağıya. Güzel hasarı var early'de. Q'sunun özellikle dış çemberinin vurmuş olduğu hasar gayet yüksek. Ama doğru gank atarsanız tabii benim gibi de ölmezsiniz. Şimdi şuradan güzel bir gank daha attım ben. Evet, içimde de Yuumi var. İki tane kill'i. Bunu da almak üzereyim zaten, alacağım. Dediğim gibi bu oyunda karakterin sınırlarını zorlayacağız. Ama benim size tavsiyem, eğer Yuumi'niz varsa ki olsun maçlarda Yuumi'yi aldıysanız ilk etapta içinize girsin ve A D C'niz koridorda belli bir süre pasif olarak kule altında kalsın ki hızlı bir şekilde gank atıp karşı takımı domine edin ormancıyı. Çünkü hızlı gank dönmesine, gank dönmesi diye bir şey yok. Hızlı orman dönmesine ve gank atabilmesine yardımcı oluyor Yuumi ve canladığı için onu rahat bir şekilde ayakta tutabiliyor. Fiora bildiğiniz üzere güçlü şampiyon. Benim karşımda olduğu zaman daha da güçlü. Beni ezebilir aslında koridorda ama içimde de Yuumi olduğu için ve buradan da şimdi biraz daha zorlayalım. Evet, ultimizi de açtık. Uyuttuğumuz anda gördüğünüz gibi mükemmel hasar çıkartabiliyor. Uzun bir süre uyutabiliyorsunuz ama biliyorsunuz ki ultisi stackleniyor. Stacklenmeden kullandık. Burada gayet başarılı bir Fiora fight'ı gerçekleşti. İçimde de Yuumi varken. Şimdi tekrardan alt koridordayız ve ikisinin arasına gireceğim ama evet, bütün skill'lerimi harcadım. Ne var ne yok harcadım. Ama oradan bir şey çıkmadı. Gayet baskınlar. Bu yüzden içinizde bir Yuumi olması ilk etapta en azından bir ilk beş dakika sizi öne geçirecektir. Daha hızlı koridor dönmeniz, her şeyi daha hızlı yapabilmeniz adına bunun faydası olacaktır. Bu videoyu izlerken like atıp abone olmayı lütfen unutma. Çünkü sen bu videoyu izlerken normal global kısımda rahat bir şekilde görebileceksin karakterin sınırlarını ve ona göre artık ganklere ve veya diğer çeşitli varyasyonlara girebileceksin derken arada kaldık birazcık. Evet, Q'muzun hasarı çok yüksek. Dediğim gibi Q'muzun çember hasarı, dış çemberin vurmuş olduğu hasar bayağı yüksek. Tıpkı Darius'un dış çemberi gibi, Garen'in dış çemberi gibi E'sinden.
Ah be, yine arada kaldık. Bu ikisi bana bela olacak. Bu, bunu anladım. Şunu beğenmedim. Şimdi bak atladık buradan da. Tekrar yanaşalım. Killer bir tanesi bana kaldı. beş iki gidiyorum zaten. Şurayı bir rahat bir şekilde temizleyelim. Tamam. Şimdi buna gireceğim derken aman siz siz olun. Ne olursa olsun rastgele giriş yapmayın. Rastgele girişler sizi öldürtebilir derken burada da arada kaldık. İkinci bir başarısız gank girişimimiz. Tekrar arada kaldık. <laughs> Bunlar bize bela arkadaşlar. Shyvana'yı burada tek yakaladık. Dediğim gibi bakın çemberin hasarını görün. Bayağı can eritiyor ya. Öyle böyle değil. Bakın levellerimiz aynı. O da iyi kasıldı. Ben de iyi kasıldım ama dış çember mükemmel vuruyor. Bunda kesinlikle fightlara girerken bırakın karşı takım ultilerini kullansın. Siz birazcık bekleyin. Safa yatın ve ardından ultinizi açıp W ile içeri girip dalın ama sizin ben amınıza koyayım he mi? Bu kadar da pezevenklik olmaz. Şimdi buradan tekrar gireceğim araya. Bir şeyler yapabilir miyim? Ulan ayıp be. Ulan şurada bir öğretici çekeceğiz lan. Şurada bir karakterin sınırlarını zorluyoruz lan. Ayıp lan yaptığınız. Ashe'le. Ashe'le Seraphine birlik olmuşlar. Sabaha kadar beni öldürüyorlar. Neyse seni yakaladım ben. Sen kaçamazsın buradan. Gel buraya gel. Buraya gel. Şimdi Fiora'ya güzel tutturduk ama iyi de çıkacak galiba oradan. E ile W ile üzerine atlayayım dedim. Evet, güzel bir hasar çıkarttık oradan. Dediğim gibi arkadaşlar karakter güçlü. W'su, yetenekleri gayet güzel ama kesinlikle ve kesinlikle ultilere kafa atmayın. Kafa attığınız anda ölümünüz kaçınılmaz oluyor. Video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.